Sevgili seyirciler, değerli konuklarımız, bu ayki yüz yirmi iki milyon yarışmasına hoş geldiniz. Yarışmamızın adaylarını saptamış bulunuyoruz. Şimdi kendilerini tanıyalım.
Efendim benim ismim Ayla, kocamınkisi de Ahmet.
Çok memnun oldum. Ne iş yaparsınız Ayla Hanım?
Çamaşır, bulaşık vesaire falan.
Ev hanımısınız yani.
Evet.
Çok güzel. Ahmet Bey, siz ne iş yaparsınız?
Ay onun hiç iş yaptığını görmedim. Boş gezenin boş kalmasın.
Sanki iş fokur fokur ortada kaynıyor da biz yapmıyoruz.
Efendim size şunu sormak istiyorum. Bir ay süresince yüz yirmi iki milyon Türk lirasıyla yetinmek zorundasınız. Ne dersiniz? yüz yirmi iki milyonla bir ay yaşayabilecek misiniz?
Paşalar gibi.
<laughs> Zor olacak ama <laughs> neyse.
Evet değerli konuklarımız, sevgili izleyicilerimiz, yarışmamız başlıyor. Şimdi Ayla Hanım ve Ahmet Bey buradan doğruca yeni evlerine gidiyorlar.
Ya. Hayır. Kız, bir iki milyon ver de kahveye gideyim bari.
Yok kahve mavi yok hadi.
Ulan bana bak.
Sen de şuradaki kameraya bak. altmış milyon bizi izliyor hayatım.
Başlayacağım yarışmasından ya. Midem kazınıyor be.
Sık dişini hayatım, yirmi dokuz gün kaldı.
Ya dişle midenin ne alakası var?
Su iç bastırır hayatım. İki su, bir ekmek.
Ha, içelim bakalım.
İyi günler. İki ekmek rica edeyim.
Aa, ben sizi tanıyorum. Siz şu tut bana yarışmasından değil misiniz?
Yok oğlum, o dokun bana yarışmasından.
Hayır hayır, yüz yirmi iki milyon yarışmasından.
Aman abla, öyle çok yarışma var ki biz bile artık karıştırıyoruz. Ama sizi beğenerek izliyoruz. Ya rica etsem şuraya bir imza atar mısınız lütfen?
Tabii tabii. Sağ olun. Sizler bizi var ediyorsunuz.
E, çok güzel yarışıyorsunuz abla. Başarılar.
Sağ olun.
Tanıdın değil mi?
Tanıdım. Gibiyim. Ben hiç aşkı yaşamadım.
Ayla.
Hı.
Ayla.
Hı.
Hadi kız.
Aa, delirdim mi lan? altmış milyon bizi izliyor.
E ne var? O işte parayla yapacağız kız.
Sık dişini be, yirmi gün daha.
<laughs>
Sen...
Aa, kız bu bizim Ahmet'le karısı Ayla değil mi?
Aa, vallahi onlar. Ayol bunlar film mi çevirmişler?
Yok yok, baksana yarışma programına çıkmışlar.
E baba, bunlar bizim neyimiz oluyor?
Bu dayım oğlu olur.
Aa, yüz yirmi iki milyon yarışma programına çıkmışlar.
yüz yirmi iki milyon mu?
Aa!
Aylacığım bak biz geldik.
Kız hoş geldin Ekrem.
Merhaba.
Hoş geldin.
Buyurun buyurun.
Canım benim. E beni unuttun yenge.
Hoş geldin Nazlı canım. Hoş geldin canım. Geç.
Böyle Ahmet kardeş. Tazminatsız nesiz kapının önüne koydular beni.
Elde yok, avuçta yok.
T V'de gördük sizi.
Hep bir süre size misafir olalım dedik.
Ne kadar iyi ettiniz.
Çok çok sevindik, çok sevindik.
Sağ olun.
Çok sevindik.
Sağ olun.
Anne, baba.
Yavrum.
Hoş geldin.
Ay yavrum çok özledik.
Çok sevindik. Çok sevindik.
Siftahsız kapatıyordum dükkanı. Ben de temelli kapatıp sana geldim.
Ya evlatsın, bakarsın bize artık.
Tabii tabii çok sevindik, çok sevindik.
Çok özledik sizi. Televizyonda gördük yenge.
Buyurun, buyurun. Merhaba. Buyurun.
Yemekler geldi.
Günde bir öğün yiyoruz ama iyi yiyoruz.
Ee, para yetmeyecek çocuklar. Tek çift uygulamasına başlayalım. Biri bir gün yesin, diğeri de öbür gün.
Çocukları bol su içmeye teşvik edelim.
Böylece böbreklerinde taş da olmaz.
Su içme yarışmaları düzenleyelim.
Allah çok özledik.
Yenge televizyona çıkıyor.
Altı günümüz kaldı Ahmet. Galiba kazanacağız.
İnşallah. Allah büyüktür Ayla, biraz da peynir olaydı.
Saçmalama. Senin misafirlerin yanında konuştuğun lafa bak ya.
Evet efendim, kazandılar, kazandılar. Şimdi sizlerden onlar için büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim kutlarım ikinizi de. yüz yirmi iki milyon Türk lirasıyla bir ay geçindiniz. Üstelik beş milyon Türk lirası da arttırdınız. Yalnız merak ettiğim bir şey var. Son gün o beş milyonu niye yemediniz?
Eh, bu memleketin hali belli olmaz. Kenarda kıyıda bir para kalsın diye düşündük.
Çok doğru. Hepsi tamam da e, biz yüz yirmi iki milyonla iki kişi nasıl geçinir diye düşünüyorduk. Siz maşallah kırk iki kişi yaşadınız.
Ne yaşadık ama değil mi ya? Ya. Yani soyguncuların, vurguncuların düğünlerde dansözlerin göbeğine bile koymaya utandığı parayla bir ay bizi yaşatıp televizyonlarınızın karşısına geçip bir güzel eğlendiniz.
Size oyun gibi geliyor ama bu ülkede emeğiyle yaşayan herkes her ay böyle geçiniyor Sunucu Bey.
<coughs>
Ale ale ale.